Roblox'ta yüz kişilik sandalye kapmaca adında şu sıralar oldukça popüler olan yeni bir oyun var. İlk bakışta zararsız gibi görünüyor. Evet, sadece müzikli sandalyeye oturma oyunu. Ama sonra çalan müziğe dikkat etmeye başlıyorsunuz.
My rotting corpses down the hall. To your left, don't look back, hurry up.
Ve evet, doğru duydunuz. Bu şarkıda gerçekten de böyle sözler geçiyor. Çoğu zaman normal müzikler çalıyor. Örneğin Egg Song, yumurta şarkısı gibi.
We have egg, we have egg.
Ara sıra bu ürkütücü şarkılar da çıkıyor. Bu videoda ise bu tür oyunların gizemlerine bakacağız ve bakalım gerçekten doğru muymuş. Videoya geçmeden önce aşağıdan like atıp yorumlar kısmına korku yazan herkesin yorumuna kalp atıyorum. Bildirimleri de açarsanız yeni video attığımda ilk siz haberdar olursunuz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, bahsettiğim oyun bu. Zaten büyük ihtimal çoğunuz bu oyunu biliyordur. Yani klasik sandalye kapmaca. Zaten bizim çocukluğumuzda da çok oldu yani. Okulda illaki oynamışsınızdır sandalye kapmaca. Evet, şu an oyun başladı ve arkadaşlar size şunu söylemek istiyorum. E S C'ye basınca gördüğünüz gibi arkadaşlar kullanıcı kısmında çok az kişi var. Baksanıza bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kişi var şu an toplam. Ama oyunda ise yüz kişi gözüküyor şu an. Yani, yani bu oyuncular arkadaşlar bot. Evet, göz gibi oyun amacı bu yani. Buraya koşup sandalye kapmaya çalışıyorsunuz ve evet, sandalye kapınca da açıkta kalan insanlar bam diye uçuyor. Evet, şu an oyun çok normal değil mi? Evet, şu an gayet yani hoş bir oyun ve kolay bir oyun. Yani çocuklar için yani bayağı bir uygun bir oyun ama aslında öyle değil. Bakın chat'e arkadaşlar bot yazarsanız eğer gördüğünüz gibi şu an sizi başka bir oyun attı ve burada ise pekala beni açığa çıkardın. Gerçek oyuncularla dolu bu sunucunun tadını çıkar. Burada gerçekten gerçek oyuncular var diye bir mesaj çıkıyor. Evet, buradan da soruya tıklayınca arkadaşlar sizi gerçek bir oyuna atıyor. Bakın şimdi tekrardan E S C'ye basıyoruz ve evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada yüzlerce oyuncu var. Yani bir önceki oyun botların içindeydik. Yani gerçekten de ürkütücü değil mi ya? Botlarla oynuyorsunuz oyunu yani. Evet, bu oyunun gerçekten arkadaşlar çok fazla gizemi var.
On water forty Georgia Access R D. There is a dead body covered up with a sheet. Don't go that way.
Evet, hepiniz okudunuz ve duydunuz. Gerçekten de arkadaşlar bize bir tane bir yol tarif ediyor. Orada bir tane ceset var gibi bir şeyler söylüyor. Bu oyun Puppet Fun for Kids tarafından yapılmış ve bu isme tıkladığınızda karşınıza Egg Song'dan tanıdık bir resim çıkıyor. Evet, burada bir tane bağlantı var. Oyunun yapımcısı Clean Mean Bean. Eğer bilmiyorsanız bu kişi arkadaşlar Fashion Diva adlı diğer bir oyunda da tanınıyor. Ve evet, aynı şekilde arkadaşlar bu oyunda da çok fazla bot var. Gördüğünüz gibi E S C'ye bakıyoruz ve gördüğünüz gibi burada ben olmak üzere kaç kişi varmış? bir, iki, üç, dört, beş kişi varmış. Evet, yani sizce gerçekten de burada beş kişi var mı? Baksanıza burada yani yirmiden fazla oyuncu vardı. Şu arka taraflarda da var, bakın buralarda da var. Ve arkadaşlar evet, bu oyunu büyük ihtimalle hepiniz hatırlıyorsunuz. Bir önceki videomda bu oyunun arkadaşlar gizemlerini incelemiştik. Yani bu oyunda da bir sürü gizem var. Hatta chat arkadaşlar bots in here yazınca bakın bizi bir yere atacak. Şimdi hazır mısınız? Yazdık, bekliyoruz. Aha da bir yere attık gördüğünüz gibi. Abi evet, bu oyunu hatırladınız mı? Evet, şu an ilk defa video izliyorsunuz. Bu oyun arkadaşlar gerçekten ürkütücü bir oyun. Bakın burada bir şey yazıyor. Clean Run Away diye bir şey yazıyor. Ve şu an bizi böyle karanlık bir yere attı ve birazdan gerçekten olanlar çok korkunç. Yani ben bu oyunu hatırlıyorum, o yüzden şu an rahatım ama siz izliyorsanız birazdan olacakları arkadaşlar hazırlanın çünkü... Bu ne lan? Oğlum bir şey var burada. Bu ne lan? Bir dakika. Aa, lan Diğer bot. Burada botlar var. Lan oğlum ismi değişiyor. Baksanıza ismi değişiyor. Sen yanına gittim. Yok, hiçbir şey olmadı. Aa, geliyor geliyor. Lan! Evet, böyle bir şey oldu işte ve şu an oyunu kapatamıyorum. Oyunu kapatamıyorum. Evet arkadaşlar, şu an oyun oyun oyun. Evet, Roblox'u gidip görev yöneticisine kapattım ve yani o oyuna girdiğiniz anda arkadaşlar Roblox'u hiçbir şekilde kapatamıyorsunuz. Roblox kalıyor yani sizde. Ve bu profil arkadaşlar gerçekten de gizemleri hala bitmiyor. Clean Mean Bean kişinin başka bir oyunu daha var arkadaşlar. Evet, Who is Real diye, kim gerçek? iki yüz yirmi beş bin ziyaret olmuş. Tamam, şimdi bu oyuna gireceğiz. Burada da bir tane gizem var. Bakın oyuna girdiğiniz gibi sağ altta arkadaşlar bir tane yazı var. Şu andan beri yaptığınız tüm her şey kaydediliyor gibi bir yazı var arkadaşlar. Yani oyunda ne yapıyorsak yapalım bütün şeylerimiz kaydediliyormuş. Yani gerçekten de ürkütücü değil mi? Ve bakın burada arkadaşlar Clone Machine diye bir şey var. Ve burada arkadaşlar buraya basarsanız eğer ve makineden arkadaşlar gördüğünüz gibi, aa bir dakika, bu kendini kullanıyordu, baksanıza, dur bir dakika ben de yapmak istiyorum. Baksanıza arkadaşlar şu an burada bir, iki, üç, dört tane aynı kişi var. Bakın me yazdı az önce, burada da me yazdı. Yani bu oyun gerçekten çok kullanıcı arkadaşlar gerçekten garip oyunlar yapıyor. Evet, bu tür oyunlara bakınca aklıma bir başka oyun daha geldi. Sword Fights on the Heat. Evet, bu oyunda çok normal bir oyun gözükebilir. Oyun amacı zaten kılıç alıp insanlarla savaşmak. Ama aslında da bu oyunda çok gizemli bir oyun. Bir dakika beni vurma, beni vurma, bir dakika şuraya. Evet, bu mor portala girerseniz gördüğünüz gibi şu an sizi bambaşka bir oyun attı. Evet, az önce kılıç savuruyorduk, insanlarla savaşıyorduk ve arkadaşlar o mor portaldan girdik ve bizi böyle ürkütücü bir oyuna attı ve burada da bunlar kim oğlum? Bunlar da bot büyük ihtimalle ya. Bütün oyunlarda bot var. Ve arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi ortada böyle yanan bir şey var. Gördüğünüz gibi oraya gidince arkadaşlar işler gerçekten de çok garipleşiyor. Bakın yavaş yavaş gidiyorum ve arkada duyuyor musunuz sesi? Ses geliyor böyle. Ufak bir ses geliyor. Bakın yaklaşıyorum, daha çok da geliyor. Ve buraya yaklaştığımızda ise bakın arkadaşlar burada garip bir şey var ve arkada bir tane ses var. Evet, arkada ürkütücü bir ses, bir şeyler söylüyor ama ne söylendiğini arkadaşlar hiçbir şekilde anlaşılmıyor. Ve bunun hakkında arkadaşlar gerçekten bir ton video var. Eğer siz de biliyorsunuz yorumlar kısmında kesinlikle belirtin çünkü ben bunu gerçekten merak ediyorum. Ama fısıldayan sesin ne olduğunu hiçbir şekilde anlamadım ve... Aa bir dakika lan, lan bunu itti. Bu ne lan? Ama bunu nereye iterseniz itin tekrardan geri geliyor. Yani düşünseniz arkadaşlar savaş oyunu oynuyorsunuz ve bir tane kapıya giriyorsunuz, sizi böyle bir yere atıyor. Ve burada da bir sürü garip garip şeyler söylüyor. Yani gerçekten de ne olduğu yani gizemli bir şey gerçekten. Evet, bir sonraki oyunumuz Spray Paint. Hepiniz bu oyunu büyük ihtimalle biliyorsunuzdur. Yani çünkü baksanıza ne kadar ziyareti var. Evet, bu oyunda size çok normal gelebilir. Yani, yani çünkü alt tarafı boya yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu şekilde resim falan yapabiliyorsunuz. Ama bu oyunda arkadaşlar birçok gizem bulunuyor. Evet, mesela arkadaşlar baksanıza duvarda arkadaşlar burada mesela kayıp birisinin ilanı verilmiş. altmış yetmiş yaşında gibi gibi gibi. Yani normal bir oyun olmadığını şu an anlamışsınızdır büyük ihtimal. Çünkü mesela sprey oyunda neden böyle bir şey var yani? Tabi bununla bitmiyor, daha birçok şey var. Evet, gördüğünüz gibi burada gizemli bir yer var arkadaşlar. Çöp kutusu ve çöpler falan var. Ve burada aslında arkadaşlar bir tane katil yaşıyormuş. Evet, şu an örnek bir video arkadaşlar, YouTube'dan buldum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar baksanıza şu an parmakların arkasında pembe saçlı, elinde bir tane bıçak var ve şu an sallıyor bıçağı böyle değişik bir şekilde. Evet, şu çöp kutusunun içine şöyle bir uzaklaştırdım. Burada arkadaşlar bir tane ölü ceset olması gerekiyormuş. Yani duyduklarıma göre burada bir yerde olması gerekiyormuş ama şu an gözükmüyor. Galiba bir tane ayarlardan açmamız gerekiyordu onu. Buradan ayarlara giriyoruz ve daha sonra arkadaşlar burada bakın Night Mode var. Bunu açıyoruz ve evet, Night Mode'u açtığımızda burada arkadaşlar tam çöp kutusunun karşısında bir tane pembe saçlı katil olması gerekiyor. Ama tabii ki de bu her sunucuda değişiyormuş. O yüzden mesela yani bu sunucuda olmadı ya. Farklı bir sunucuya gelip tekrardan burada gelip onu denememiz gerekiyormuş. Ama şu an bende göz gibi gözükmedi. Şöyle bakıyorum ama çöp kutusunun içinde bir şey var mı? Yok yani bir şey gözükmüyor gibi ama. Evet, tekrardan internetten bir yerden şöyle çöp kutusunu arkadaşlar üstten bakış açısını buldum ve gördüğünüz gibi arkadaşlar çöpün içinde bir tane böyle bir birisinin olduğunu görebilirsiniz yani orada bir şey var. Ve tabii ki de bununla da bitmiyor arkadaşlar. Bakın burada bir tane kanalizasyon yeri var. Buraya girelim. Evet, buraya girince gerçekten korkunç bir yere gelmişsiniz gibi bir his var. Ve burada bakın duvarda arkadaşlar garip bir yazı var. Hemen onu okuyacağım. Evet bakın gördüğünüz gibi burada duvarda yazıyor ki inside. She is here. Do not enter. O burada içeride, sakın girme yazıyor. Bakın burada da bir şey yazıyor. Hemen buradan ayrıl. Sıradaki sensin. O geliyor gibi bir şey yazmışlar. Bir dakika, bunu yaklaşınca burada garip bir ses mi var? <gasps> Duydunuz mu? Duydunuz. Bir dakika bir dakika bir dakika. Duydunuz mu? Oyunun sesini açıyorum. Evet, şu an oyunun sesini bayağı bir açtım. Arkadaşlar bunun demir parmaklığın yanına gidince nefes alma sesi geliyor. Bir saniye gidelim tekrar. Baksanıza nefes alıyor, nefes alıyor. Oğlum gerçekten biri var burada. Bayağı bir tüylerim ürperdi şu an. Şu an çünkü burada yalnızım abi. Tek başımayım. Neden böyle şey yapıyorum? Evet gerçekten de. Oğlum nefes alışa bak. Yakınlaşıyor gibi arkadaşlar. Yok abi yok yok yok, ben dayanamıyorum, gidiyorum arkadaşlar buradan, yani asla buraya gelmeyin. Yani katil büyük ihtimal arkadaşlar burada saklanıyor. Demir parmakların arkasında saklanıyormuş. Yani neden? Çünkü duvarda öyle bir yazı olsun ki yani bir de kanlı mı artık anlamadım ama orada bir tane nefes alış sesi geliyor arkadaşlar. Yani bu oyun da gerçekten çok ürkütücü bir oyun. Asla yani sadece boyama bir oyunu diye bakmayın. Bayağı bir ürkütücü şeyler var yani. Evet tam olarak burada da bir tane gizem var arkadaşlar. Bakın böyle burada kocaman beyaz bir şey var, tamam mı? Bunun buradan gelip arkasına geçiyorsunuz. Ve evet gördüğünüz gibi burada bir tane arkadaşlar isim var. Nutcup yüz otuz üç is near yazıyor. Evet şu an arkadaşlar bize bir tane isim verdi. Nutcup yüz otuz üç. Şimdi bunu bir aratacağız. Bakalım gerçekten de böyle bir profil var mı? Evet Nutcup yüz otuz üçtü. Aynen Nutcup yüz otuz üçü arattık ve buradan insanlara giriyoruz. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir sürü profil var ama büyük ihtimalle bunların hepsi arkadaşlar sahte profil. Yani insanlar diğer insanları kandırmak için profil oluşturmuş. Ama Nutcup yüz otuz üç diye gerçekten de birisi var. Ve biraz daha araştırınca arkadaşlar burada bakın kayıp insan vardı ya hani. altmış yetmiş yaşındaki kişi. Bu arkadaşlar buradaki bir tane dilenciymiş arkadaşlar. Ve o pembe saçlı katil de o dilenciyi öldürüp büyük ihtimalle o demir parmaklık vardı ya kanalizasyon içinde, oraya attı arkadaşlar. Ya da orada pembe saçlı katil duruyor. Anlamadım yani, öyle bir şeyler duydum arkadaşlar. Büyük ihtimalle o kayıp ilandaki adam arkadaşlar şu an ölü. Yani o katil kişi öldürdü ya da çöp çöpün içindeki yerdeydi yani. Bilmiyorum. Gerçekten de ilginç şeyler var. Eğer bu oyun hakkında bilginiz varsa kesinlikle yoruma bekliyorum. O zaman görüşürüz.